İyi akşamlar sevgili dostlar. Umarım iyisinizdir. İyi bir gün geçirmişsinizdir. Bugün gene karşınızdayım. Güzel bir program hazırladım size. Güzel haberler var. Biliyorsunuz bu aralar Türkiye'de spor medyası birazcık yorgun diyebilirim. Çok fazla olay oluyor. Çok fazla kavgalar, münakaşalar iki büyük takımda, özellikle Galatasaray'da ve Fenerbahçe'de. Bunlara da değineceğiz. Bugünün önemli gelişmeleri var fakat ilk olarak Arda Güler'le başlayacağız gene. Arda Güler'in son şampiyonluktan sonra, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğundan sonra yaşadıklarıyla ilgili ufak bir ayrıntılar, demeçler var ve bilinmeyenler var. Şimdi hemen geçiyoruz neye? Bugünün manşetlerine. Bugün gene çok haber var elimizde. Ancelotti'den Arda mesajı. Ancelotti takıma ve taraftara bir Arda mesajı göndermiş Arda Güler hakkında. Onu değineceğim. Mbappe Arda'yı geçemedi. Biliyorsunuz ki dünyanın şu anda belki de yaşayan en pahalı futbolcusu diyebilirim. Kylian Mbappe, Fransız yıldız. Arda Real Madrid'e transfer oldu ve bir konuda Arda'yı geçemedi henüz en azından. Ve buna değineceğiz. Erden Timur ve Icardi, burada bir bağlantı var. Biliyorsunuz ki Erden Timur istifa etti Galatasaray'dan. Bunlara da değineceğim ve bunun Icardi açısından bir önemi var. Mourinho'nun Mert Hakan Yandaş kararı diyeceğiz. Yani bu Mert Hakan Yandaş olayı birazcık Fenerbahçe'nin dışında da gelişen bazı olaylar var. Onlara değineceğim. Rade Krunic, gene Fenerbahçeleri ilgilendiren bir haber. Milli takımın gruptan çıkma şansı. Bir yapay zeka, daha doğrusu yapay zeka değil de bir istatistik motoru ve resmi bir, yani önemli bir istatistik motoru. Türk milli takımının Euro 2024 şanslarını değerlendirmiş ve bütün diğer takımların. Onlara değineceğim. Milli takım ne yapabilir, ne yapamaz, istatistikler neler diyor. Zehra Güneş'ten üzen haber, filenin sultanlarından geliyor bu sefer üzen bir haber ve Fransa'dan bir yıldız daha kaydı. Son haberimiz de önemli bir haber, ona değineceğiz. Mustafa Tur'a selamlar, iyi yayınlar diyor. Mustafa Tur'a hoş geldin diyoruz ve neye geçiyoruz? Bugünün ilk haberine geçiyoruz. Bugün evet evimin dışında bir yerdeyim, başka bir yerdeyim ama gene yayınları yapıyorum. Arkada böyle ışıklar mışıklar yok. Önden böyle bulabildiğim kadar ışık buldum ve <laughs> bir şekilde bir yayını yapmaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz ki Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu Real Madrid. Bu en son yayın yaptığımdan beri geçen sürede Ve kupayı kaldırdılar. Sonra da bir tören düzenlendi Madrid'de. Taraftarla oyuncular buluştu. Otobüsün üstünde Carlo Ancelotti eline mikrofonu aldı. Taraftara seslendi ve sonra bir anda da mikrofonu verdi genç yıldıza Arda Güler'e. Arda Güler de İspanyolca taraftara seslendi ve sarıldılar. Fakat buraya kadar herkes biliyor. Bundan sonrasını mesela kimse bilmiyor. Bundan sonra ne oldu? Arda Güler bu olaydan sonra ağlamış gerçekten. Yani bir sevinç gözyaşları dökmüş. Öyle ağlamaktan kasıt şey değil yani, yanlış anlaşılma olmasın. Sevinç gözyaşları, yani o kadar duygulanmış ki ve gözlerine, yaşlarına hakim olamamış. Ve ne diyorlar haberde? Bir heyecanlı gözlerine okunan genç yıldız Real Madrid taraftarına İspanyolca "Biz bir aileyiz" dedi. Her şey için teşekkürler etti. Arda Güler bu anlardan sonra mutluluktan gözyaşlarını tutamadığı öğrenildi. İspanyol basını genç yıldızın "Bu asla unutamayacağım bir jesti" diyerek gözyaşlarına boğulduğunu yazdı. Bugün İspanyol gazetesinde yani o mikrofonun ardında neler yaşandığı anlatıldı. Peki yani onca oyuncu dururken Ancelotti neden mikrofonu Arda Güler'e verdi? Yani asıl soru da bu. Açıkçası ben tamamını da izleyemedim. Eğer başka oyuncular da sonradan alıp eline mikrofonu konuştuysa olabilir, konuşmuş da olabilir ama şöyle bir şey var. Direkt Ancelotti'nin Arda Güler'e "Durun bakın size kimi göstereceğim" deyip Arda Güler'e vermesi çok büyük bir jest gerçekten. Yani beni daha önceki yayınlarımı izleyenler bilir. Yani Ancelotti birazcık böyle bir dengesiz hareket ediyor gerçekten. Bir bir şey yapıyor, bir ara bir şey diyor. Ondan sonra böyle bir değişik değişik hareketler, sonra da bir anda da onu yüceltiyor, o böyle yukarılara kaldırıyor Arda Güler'i. Gerçekten de biraz böyle alışılması zor bir teknik hoca. Yani bir futbolcu olarak alışmak zor ama evet, jesti çok büyük bir jesti gerçekten. Peki İspanyol basını teknik direktör Carlo Ancelotti'nin mikrofonu Arda Güler'e vermesinin altında başka bir neden yattığını açıkladı. Bakın önemli olan haberin önemli kısmına geliyoruz. Yayınlanan haberde şu ifadeler kullanıldı. Ancelotti'nin bu jesti sadece Güler'in çalışmalarının takdir edilmesi değil, aynı zamanda takımın geri kalanına ve taraftara da açık bir mesaj. Real Madrid'in geleceği emin ellerde. Mesaj bu. Arda Güler yeteneğiyle Santiago Bernabéu'da başarılı olmak için gereken tüm niteliklere sahip. Real Madrid taraftarı Ancelotti'nin rehberliğinde takımın büyümeye ve gelecek vadeden genç oyuncuları geliştirmeye devam edeceğinden emin olabilirler. İspanyol basını yazmış bunu. Yani gerçekten de önemli bir jesti. Nedenleri de önemli. Yani bu nedenle bu jesti yapması, yani bakın Real Madrid'in geleceği emin ellerde deyip bir Türk oyuncunun bu topraklardan yetişmiş, işte Gençler Birliği'nden biliyorsunuz ki yetişti Arda Güler ilk. Sonra Fenerbahçe tarafından keşfedildi ve bu topraklardan yetişen bir futbolcu dünyanın en büyük kulübünün geleceğinin yüzü.
Yani reklam yüzü diyebilirim, yani rol modeli. Geleceğin rol modeli olacak Arda Güler ve Real Madrid bu topraklarda yetişmiş bir futbolcuyu buna model olarak gösteriyor. Arda Güler bu yüzden önemli. Bu yüzden Türk futbolu için de önemli. Arda Güler'i gören şu anda 10 yaşında, 12 yaşında, 11 yaşındaki çocuklar onu rol model alarak onun izinden gitmeye çalışacaklar. Yani bizim altyapımızdan biliyorsunuz çok da bir şey olmuyor ama çocuklar kendilerine böyle bir şevkle onları yüceltecek bir ismi gördüğü zaman, kendileri onu rol modeli aldığı zaman bu sistem olarak zayıf bir sistemde bile bir noktada kendilerini yükseltebilecekler. Her şeyin tabii biliyorsunuz ki sistem kötüdür falan ama fil dişi sahilindeki futbolcular ve işte ne bileyim Kamerun milli takımında oynayan gençler, o Kamerun'da oynayanlar keşfedilirken de onlar da 10-11 yaşında kendi mücadelesini veriyorlar. O scoutlar, İngiliz, Fransız, İspanyol scoutlar onları orada küçük yaşta o şevkini, o çalışma azmini görüyor ve onları Avrupa kıtasına getiriyor ve o çocuklar işte büyüyorlar, Toure'ler oluyorlar, Drogba'lar oluyorlar, yani böyle oluyor ama onları her zaman bir rol modeli oluyor kendi ülkelerinden, her zaman. İşte Türkiye'de de bu rol modellik mevzusuna Arda Güler soyunmak zorunda bundan sonra. Bu bir onun için de milli bir mesele gerçekten. Bunun için tamamen kendisi çalışıp kendisini futbol kariyeri olarak yükseltmesi gerekiyor. Gelip burada işte altyapılarda bütün herkese kendisini anlatmasına gerek yok. Kendi yaptıklarıyla herkes onu görüyor. Ne kadar disiplinli, özverili bir şekilde çalışır ve kariyerinde Real Madrid'i, kariyer basamaklarını Real Madrid'le beraber atarsa işte o zaman Türkiye zaten otomatikman rol modeli olmuş olacak. Peki İspanyollar ne yazdı? Bugün Mbappe transfer oldu. Mbappe bir noktada Arda Güler'i geçememiş. Ne noktasında? Hemen şöyle gösteriyorum. Beğeni noktasında. <laughs> Evet. Haber böyle. Şu anda 889 binde en son herhalde 889 binde en son baktığımda, belki şu an yükselmiştir. Ama Arda Güler'in 944 bin beğeniyle hala rekor Arda Güler'de ve Mbappe bu noktada, yani transfer haberi noktasında Arda Güler kadar beğeni almadı şu anda. Aslında bu sükse yapmakla da ilgili bir şey. Tabii bunda şeyin de Türk olmasının ve Türklerin Twitter'da, yani yeni adı X olan platformda çok etkili olmasının da mutlaka bir etkisi vardır. Doğal olarak 100 bin tane Türk kullanıcı onu beğenmiştir ve orada bir şeyler daha olmuştur ama yani bu bile birkaç günlük performansı. Çünkü Arda Güler yanlış hatırlamıyorsam sadece 1,5 günde 940 bin falan gibi bir rakama ulaşmıştı. Çok kısa bir sürede. Ama Mbappe şu anda 3. güne doğru gidiyor. Daha 900 bine henüz gelmedi. Gelir geçer bilmiyorum ama şu ikinci, üçüncü günde daha henüz gelmedi.
Evet, bir yorumlara bakalım. Lütfen devam edin. Başında teşekkürler Journal Jokes, Mustafa Tura. Haberler şahane, ortam <laughs> şahane. Aynen öyle Mustafa. Arda resmen Real'in çocuğu oldu. Mecaz anlamda değil, gerçek anlamda. Joselu, Kroos ve açıklamalarını hep çocuk küçük kardeşi. Aynen öyle. Sadık T hoş geldin. Selamlar, iyi yayınlar. Turhan Rozoğlu hoş geldin. Canlı yayında ilk kez katılıyorum. Kolay gelsin. Hoş geldin Turhan. Umarım beğenirsin. Umarım güzel, keyifli bir yayın olur diyoruz ve geçiyoruz ikinci haberimize. İkinci haberimiz Galatasaraylıları üzen bir haber. Erden Timur istifa etti. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Yakalayabilirsem yakın zamanda bunu da haberini buradan vereyim. Erden Timur'la benim birebir bir röportajım ayarlamaya çalışacağım. Bir röportaj ayarlamaya çalışacağım. Yakın zamanda bununla ilgili bir haber yapmayı da düşünüyorum. İçerideki olan olaylarla ilgili. Şu anda bunun üzerinden geçiyorum. Yani teker teker konuşmalarını ben burada şey yapamam. Herkes dinleyebilir, izleyebilir ama Galatasaray, evet, her zaman için Galatasaraylıları dinlediğin zaman şöyle bir şey derler. Asıl olan Galatasaray'dır. Evet doğru. Her takım içinde asıl olan Fenerbahçe'dir. Asıl olan Beşiktaş'tır. Galatasaray için de böyle. Ama Galatasaray'a çok emek sarf etmiş, ayrılırken gözyaşlarına boğulan bir isimden bahsediyoruz. Ve giderken futbolcular da onunla beraber üzülüyor. Bakın Wanda Nara'sından Icardi'sine, Torreira'sına, Muslera'sına kadar hemen hemen bütün futbolcular sosyal medyadan bir paylaşım yaptı Erden Timur hakkında. Bu çok önemli bir şey. Yani sadece Erden Timur sportif anlamda veya bir şirket noktasında Galatasaray'a faydasından aynı zamanda oyuncuların psikolojik performanslarına da etki eden bir insan. Yani oyuncular Erden Timur'la arkadaş, Erden Timur'la vakit geçiriyorlar, onunla sohbet ediyorlar, eğleniyorlar. Onunla dostça, yani bir yönetim noktasında biriyle dostça bir muhabbetin olması oyuncuların sahadaki performanslarını da direkt etkileyen bir şey. Çünkü yönetimle arada bir problem olmuyor. Olduğu zaman da çözülebilir oluyor. En azından şeffaf oluyor yönetim oyunculara karşı. Erden Timur bunu çok iyi sağlamış bir isimdi. Daha önce de Abdurrahim Albayrak bunu Galatasaray'da çok iyi sağlıyordu. Ondan sonra onun da <laughs> yani kuyusunu kazdılar diyeyim. Ya, tabir yanlış olmaz. Erden Timur için de aynısını yaptılar ama benim hala sözüm geçerli. Ben Erden Timur'un bir sonraki seçimde başkan adayı olarak geleceğini ve belki de Galatasaray tarihinin en büyük oy farkıyla başkan seçileceğini düşünüyorum. Burada kayıtlı kalsın. Peki asıl olaya gelelim. Icardi ile ilgili haberler çıktı. İşte Erden Timur Icardi'yi direkt getiren, biliyorsunuz ki Wanda Nara, Icardi'nin eşi bir paylaşım yaptı. Bilmeyenler için de şu anda Wanda Nara'nın Instagram hesabına girip bakabilirler hikayelerinde. Her şey böyle başlamıştı. Her şey için teşekkürler ederiz anlamında bir paylaşım.
Bu şu demek aslında, Icardi Erden Timur'un gitmesinden dolayı Galatasaray'dan ayrılabilir ve daha Erden Timur istifasını açıklamadan İtalya basınında bununla ilgili haberler çıktı. Yani bu şu demek, Icardi'nin belki de bir kararı vardı. Menajerler vasıtasıyla o menajerler muhabirlerle iletişim kuruyorlar. Bilgiler daha önceden verildi ve Erden Timur'un istifası kesinleşince, yani o gün basın toplantısıyla istifa edeceği kesinleşince İtalyan gazeteleri de haberleri çıkardı. Peki ne diyorlar? İtalyan gazeteci Gianluigi Di Marzio gündeme sarsacak bir olayı, iddiayı ileri sürdü. Di Marzio, Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'un görevden ayrılacak olması sebebiyle, bakın ayrılacak olması, daha ayrılmadan önce çıktı bu. İstifa kararından önce çıktı bu haberler. Mauro Icardi'nin ayrılığının oldukça güçlü bir ihtimal haline geldiğini söylemiş İtalyan gazeteci. Söz konusu haberde Mauro Icardi'nin Erden Timur projesine inandığı için Galatasaray'a transfer olduğu belirtildi. Di Marzio'nun attığı tweet de kısa sürede gündem oldu. X'te Di Marzio'yu ben bu metni yazıyorum haberin videonun altına. Orada siz Gianluigi Di Marzio'nun Twitter'ına gidip şeyine de bakabilirsiniz. Tweet'e bakabilirsiniz. Bu olaylar gerçek. Peki bugün bir haber daha çıktı. Daha doğrusu sabah saatlerinde gene çıktı bu. Yani düşünün, Erden Timur'un istifasından saatler önce çıkan haberlerden bahsediyorum. La Gazzetta dello Sport, İtalyan gazetesi dikkat çeken bir analiz yayınladı. Bu analizde de İtalyan takımlarına Icardi ne derecede etkili olabilir diye. Yani daha ortada fol yok, yumurta yok ama yani İtalya'da Icardi'ye takım biçilmeye başlandı. Takımlar seçilmeye başlandı. Demek ki bir şeyler var. Yani bu haber ateş, yani duman çıkmayan, ateş çıkmayan yerden duman olmaz. Bu da böyle bir şey. Demek ki bir şey var ki İtalyanlar da üst üste üst üste yazmaya başladılar. Ve Milan, Napoli, Lazio, Roma 4 tane kulüp, 4 tane kulüp içinde Icardi o kulüplerde ne kadar etkili olabilir? Kimin yerine gelebilir? Kimin pozisyonda nasıl oynayabilir? Nasıl bir stratejiyle Icardi uzun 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 her takım için Icardi analizi yapılmış. Yani Milan'da Icardi nasıl oynar? Napoli'de nasıl oynar? Lazio'da nasıl oynar? Roma'da nasıl oynar? Peki niye? Çünkü Inter'den bir olaylı ayrılma süreci var Icardi'nin ve buna da vurgu yapılmış. Bir geri dönüş, intikam anlamı, yani intikam içeren bir geri dönüşte işte Inter'e rakip olabilecek Milan, Napoli, Lazio ve Roma. Juventus'ta var ama Juventus evet Icardi'nin biraz da üst segmentinde kaldı artık. Icardi o pozisyonlarda biraz zor o seviyelerde. Bu takımlara yakışacağını ve bu takımlarda oynayabileceğini ima etmişler. Ben yakın zamanda bu dört takımdan birinin de gerçekten Galatasaray'a resmi bir teklifte bulunabileceğini düşünüyorum. Çünkü Icardi 2026'ya kadar Galatasaray'da.
Şampiyonluk kutlamalarında bir şey vardı. Önemli bir anekdot. Icardi bir yıl daha diye bir mesaj, yok yok 2 yıl daha diye bir mesaj vermiş. Yani 2 yıl daha biz şampiyon olacağız mesajı vermişti ama sahnede Erden Timur vardı Dursun Özbek'in yanında. Şu anda Erden Timur yok. Biraz yorumlara bakalım şimdi. Doğan Karakaş, yayını beğenirseniz ve destek olsanız çok teşekkür ederim beğenenlere ve destek olanlara. Çok iyisiniz, iyi ki varsınız. Portakal, hoş geldin Portakal. Erden Timur için bugün Cüneyt Özdemir belki de plan yaparak gitti. Galatasaray başarısı olsa başkan olarak geri dönebilir. Yani evet, herkesin aklından geçen bu. Eğer ben de röportaj şansı yakalarsam ilk soracağım sorulardan biri de bu olacak ki zaten bugün de bunun mesajını da verdi aslında Erden Timur. Yani Galatasaray üyesi olan herkes, yani o divan kurulu üyesi olan herkes Galatasaray başkanlığı hayalini kurur dedi. Bunun aslında mesajını da verdi. Doğru söylüyorsun Portakal. Turhan Rozluoğlu, hoş geldin. Galatasaray masonik bir takım oldu biliyorsunuz değil mi? Kardeşim hatırlatırım, Fransız hocasına bağlı kaç kişi vardı araştırmak gerek. Yani bunlar biliyorsunuz ki şehir efsaneleri. Yani evet, masonik olay, masonların ne olduğunu biliyoruz. Büyük şirketler, büyük zengin insanlar ama onların içinde Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı da var. O mason hocalarına üye olan iş adamlarından bahsediyorum. Bunlar artık günümüzde 50 sene öncesi gibi değil. Yani bu başka bir videonun konusu açıkçası. Bu sporun dışına kaçıyor birazcık. Bu Galatasaray'ın içerisinde masonlar daha çok liseliler kavramı diye bir şey var. Daha önce de biliyorsunuz ki bunu kim Özcan Can Aydın'dan sonra Norveç'ten gelen kısa boylu bir başkan vardı. O da bayağı bir zengindi. İsmini unuttum. O söylemişti Galatasaray'ın liselileri, liseliler mezunu Galatasaray'da içleri karıştırır diye. Öyle bir şey var. Masonik durumdan daha çok öyle bir durum var Galatasaray'da. Mustafa Tura, bu ne biçim kadro böyle sistem desen ona hakeza 4-2-3-1 anlaşıldı, futbolcuları görmek adına yine bir 3-5 tane yiyeceğiz herhalde. İtalya maçını diyorsun herhalde. Daha oraya odaklanamadım. Açıkçası birazdan yayından sonra ben de oraya geçeceğim. Maçı izleyeceğim. O yüzden yayını çok uzatmayacağım. Geçiyoruz Fenerbahçe'ye. Mert Hakan Yandaş'la ilgili bir yaşanan bir gelişme var. Herkes şunu bekliyor. Aziz Yıldırım tayfası Mert Hakan Yandaş'ın yaptığı hareketlerden dolayı rahatsız. Diğer takımlar da rahatsız açıkçası. Özellikle Galatasaray cephesinde işte Fenerbahçe'nin büyüklüğüne ve yakışmayacağını düşünüyor Mert Hakan Yandaş'ın. Ama Fenerbahçe'nin içinde Mert Hakan Yandaş'ın bunları Fenerbahçe için yaptığını, Fenerbahçe'nin çıkarları için yaptığını, zaman zaman kendisini bile işte kırmızı kart görerek veya işte kamuoyunda tepkiye neden olacak hareketler yaparak kendisini de feda ettiğini düşünen bir grup var. Onlar da kendi düşünceleridir, saygı duyarım. Ama Mert Hakan Yandaş'ın gitmesini isteyen de bir grup var. Fakat Mourinho ile ilgili işte bugün böyle bir haber çıktı. Ali Koç aslında Mert Hakan Yandaş'ın şöyle oyuna olan etkisi anlamında da Galatasaray maçında evet etkiliydi. Gerçekten etkiliydi. Ortada başlamasına rağmen sadece kanat hücumlarını kullandı. Biraz İsmail Kartal orada bir Ali Cengiz oyunları yaptı. Galatasaray'ın kafası karıştı gerçekten o noktada. Mert Hakan Yandaş'ı kimi tutacağı belli olmadı. Bir an karıştı ve doğal olarak da peş peşe pozisyon buldular. Mert Hakan Yandaş Galatasaray maçında gerçekten çok iyi bir performans gösterdi. Ama daha önceki maçlarına baktığımız zaman da çok yani Fenerbahçe'nin şartlarına uygun performansı yoktu. Bu noktada Mourinho Mert Hakan Yandaş konusunda da diğer oyuncularla aynı baktığı ölçüde bakıyor ve ben onunla görüşeceğim. Onu göreceğim antrenmanda ve gidip gitmeyeceğine veya kalıp kalmayacağına gene ben karar vereceğim. Yönetim olarak siz herhangi bir olaya imza atmayın demiş Mourinho. Ve şu anda da Mert Hakan Yandaş da diğer bütün futbolcular gibi beklemede. Ama bir haber daha var. Rade Krunic Fenerbahçe'leri ilgilendiriyor gene. Suudi Arabistan'dan çok iyi bir teklif gelmiş Fenerbahçe'ye. Suudi Arabistan'dan bir kulüp. Kulüp belli değil, teklif de belli değil ama ciddi bir teklif gelmiş. Yani Rade Krunic için herhalde 10 milyon civarı bir tekliftir maksimum. Yani daha üstü edeceğini düşünmüyorum ben. 30 yaşında biliyorsunuz ki Boşnak milli takımı futbolcusu. Bu sene ben zaman zaman beğendim Rade Krunic'i. Çok etkili oldu orta sahada ama etkili olmadığı zamanda da böyle vasat bir oyun değil, çok çok kötü bir oyun sergiledi Rade Krunic. Yani ya iyiydi ya kötüydü. Yani böyle orta seviyelerde bir oyun neredeyse hiç göremedim. O yüzden birazcık saatli bomba gibi. Yaşı da 30 olduğu için de Fenerbahçe'nin bu yeni yapılanmasından bir de yabancı sınırlaması da var şimdi. 14'ten 12'ye inecek. O yüzden hemen gözden çıkarılabilecek bir isim ve Mourinho'nun da elini rahatlatacak bir durum bu. Yani bir yabancının zaten teklif gelmesi ve gitmesi. Bu noktada Mourinho bunu şansı diyoruz ve buraya bir yabancı transferi de yakın zamanda da gerçekleşir. Çok büyük ihtimalle. Geçiyoruz milli takıma. Başka bir yorum yok şu anda. Geçiyoruz milli takıma. Milli takımla ilgili şöyle bir haber var. Opta biliyorsunuz ki Opta bütün dünyadaki spor servisleri, spor sayfaları, spor kanalları, canlı yayınları, işte aklınıza gelebilecek iddia sayfaları ve oyuncuların işte performansı, maç sonuçları, maç istatistikleri bunların tamamını tutan dev bir şirket. Yani Opta'ya üye olduğunuz zaman işte 1986 yılındaki Galatasaray Trabzonspor maçında girip oradaki kadroyu inceleyip o kadroda o Galatasaray maçında kadroya girmeyen herhangi bir futbolcuyu seçip onun işte kariyerine kadar kaç gol attığına kadar böyle ince detayı, yani bu kadar eski tarihli detayların bile olduğu, işte bir maç günü, şu anda güncel maçlardan bahsediyorum. Oyuncuların maç içerisinde işte ne kadar süratle koştuğu, ne kadar mesafe koştuğundan, oyuncuların ne kadar süre topa gözüyle baktığına kadar, bakın çok önemli bir detay. Yani oyuncu ne kadar süre gözüyle topu izlemiş veya ne kadar süre topa hiç bakmamış oyuncu, başka bir şeyle ilgilenmiş. Mesela bunların bile istatistiğine tutan dev bir şirket ve bu şirket bir yapay zekayla, güçlü bir yapay zekayla Euro 2024'te takımların gruptan çıkma şansları, takımların çeyrek finale, yarı finale, finale ve kupayı alma şanslarına kadar değerlendirmiş ve milli takımımız da tabii ki içerisinde. A milli takımımızın grubu ilk sırada tamamlama ihtimalini %21 olarak görmüş. İkinci sırada da %34 olarak görmüş. Üçüncü sırada %27 ve %17 olarak da son sırada olarak görmüş ve gruptan çıkma şansını %74.2 olarak belirlemiş bu yapay zeka, Opta'nın yapay zekası. Yani milli takım için şunu demişler, %75 ihtimalle yuvarlak hesap gruptan çıkar. Ay Yıldızı'nın gruptan çıktıktan sonraki şansı değerlendirme alınmış. Buna göre çeyrek final şansı %27.4 olarak belirlenmiş. Yarı final şansı bayağı bir düşüyor ondan sonra. %11.7. Final şansını da %4.2 olarak görmüşler. Ve şampiyonluk, yani Euro 2024'ü Türkiye kazanır şansı ise %1.5 olarak <laughs> değerlendirilmiş. Bayağı küçük ama bardağın dolu tarafından bakarsanız ki dolu tarafı çok çok az ama Türkiye'den daha düşük <laughs> ülkeler de var. Peki en yüksek kim görülmüş? İngiltere, Fransa %19, daha doğrusu İngiltere %20 diyebilirim, %19.9, Fransa %19 görülmüş. Almanya 12, İspanya 9, Portekiz, Hollanda, İtalya diye azalarak devam ediyor. Belçika, Danimarka, Hırvatistan %2 görünüyor Hırvatistan'ın ve Türkiye 1,5'la 10. sırada falan. Tam böyle yanına sayılar yazmadım ama şu aşağı yukarı ilk 10'un içerisinde. Avusturya falan %1,5, İsviçre, Sırbistan %1'in altında, Ukrayna %1. En düşük olarak da Slovakya, Arnavutluk ve Gürcistan. Bunda Slovakya %0.3, 0.2 Arnavutluk ve Gürcistan'da 0.1 ile son sırada olarak değerlendirilmiş. Yani ben aslında çok iyi bir değerlendirme. Gerçekten de aşağı yukarı milli takımın bunları başarma şansı bu kadar. Yani bizim kupayı alma ihtimalimiz %1,5 gerçekten. Çünkü Fransa, Almanya, İngiltere yani acayip takımlar oldular üçü. Özellikle bu sene İngiltere'nin şampiyonluğunu ben de merak ediyorum. Yani şampiyon olabileceğini düşünüyorum İngiltere'nin. Çünkü çok fazla iyi oyuncu, çok fazla performansı yerinde oyuncusu var şu anda İngiltere'nin. Diğer oyun mesela bu Fransa'nın biliyorduk yani olur diyorduk oldu. Almanya'yı biliyorduk olur diyorduk oldu. İspanya keza yani 2008'de diyorduk oldular yani gerçekten de böyle. Ama şu anda da İngiltere var. İngiltere bu kadar iyi.
<clears throat> Semih Kılıçsoy ilk 11 almaması X'te gündem olmuş. Semih Kılıçsoy'u almamış, Cenk'i mi almış? Kimi almış acaba? Ben de kadroya bakamadım. Şu anda da ben yayındayken bilgisayarıma şey yapıyorum da notlarım var çünkü. Onları kaybolursa bir daha ekran gidebilir, bir şey olabilir diye bakamıyorum ama hazırlık maçı sonuçta. Yani bu bir puan maçı değil, bir hazırlık maçı. Takımı görecek. Yani buradaki görünen ilk 11 Montella'nın kesin ilk 11'i değil. Deneyecek, deneme yapacak. Yani bu maçta ilk 11 oynamayan bence o kadar da ilk 11 oyuncusu olmayacak oyuncu değil. Bence öyle bakmalı. Ama Semih Kılıçsoy mevzusunda daha önce de kadroyu almamıştı. U19'a göndermişti. Öyle şeyler var. O yüzden birazcık mide bulandırmış olabilir Semih Kılıçsoy durumu. Onda da haklısın Portakal. Geçiyoruz filenin sultanlarından kötü bir haber var. Zehra Güneş, dünkü maçı izlediyseniz eğer göreceksiniz. Daha doğrusu pazar geceki, pazarı pazartesiye bağlayan gece oynanan maç. Gerçekten de Zehra Güneş'in ve Hande Baladın'ın olmadığı milli takım inanılmaz zorlanıyor. Aşırı zorlanıyor. Evet, Melissa Vargas ve işte Ebrar Karakurt sayıları alıyorlar ama sayı yeme ve bloklarla blok oyununda biraz geride kalıyor. Çünkü Zehra Güneş bunda gerçekten Avrupa'nın en iyilerinden. Maalesef ki bir sonraki turnuvanın tamamını kaçıracak. Yani Zehra Güneş yok. Bundan sonraki Haziran ayındaki şeylerde, maçlarda yaklaşık 5 maç. Ondan sonra zaten 2-3 ay maç yok. Yani turnuvanın geri kalanını kaçırıyor Zehra. Bu da filenin sultanları için kötü haber ve son haberimiz bir dünyadan var. Novak Djokovic Roland Garros'ta sakatlandı ve Roland Garros'a erkenden, yani maç oynamadan ayrıldığını, çekildiğini açıkladı. Nadal da yenilmişti. Teniste bir devir kapanıyor. Yani Nadal'mış, Djokovic'miş, Federer biliyorsunuz ki zaten emekliye ayrıldı. Teniste artık yeni bir döneme geçilecek. O klasikleşmiş isimleri artık duymayacağız. Nadal zaten ya bu sene ya önümüzdeki sene kesin olarak spor hayatını bitiriyor. Djokovic de çok ağır sakatlıklar yaşamaya başladı. Roland Garros'u da sakatlık nedeniyle bitiremedi ve bu sene başka bir Grand Slam'da da oynayamayabilir. Öyle bir durum var. Yani Wimbledon'ı da kaçırabilir. Amerika'yı da kaçırabilir. Ve artık bir devir kapanıyor teniste. Bunda şöyle bir şey var. Biz yaşlanıyoruz arkadaşlar. <laughs> Gerçekten yaş gidiyor, zaman gidiyor, hayat gidiyor. O efsane isimler emekli oluyorlar. Futbolda da böyle, teniste de böyle, başka sporlarda da böyle. Ve bunlar işte her bir doğum gününün acı bir hatırası da vardır ya, bir yaş daha atlarsın. İşte bu emeklilik haberleri de biraz daha fazla insanı bunlara odaklanmasına neden oluyor. Evet, gerçekten yıllar geçiyor. O efsaneler de artık yaşlanıyor. Bizim de yaşımız ilerliyor. Böylece bugünün de programını, yayınını bitiriyorum. Beni izlediniz, dinlediniz. Kulağınıza, gözünüze sağlık. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.